Merhaba, hoş geldiniz. Ankara Kitaplığı adına yaptığım söyleşilerden bir yenisiyle birlikteyiz. Bu sefer heyecanım birkaç katı daha da arttı. Çünkü bu sefer memleketime 8500 kilometreden biraz daha uzaklara, Türkiye'nin doğu ucuna Kars'a gidiyoruz. Bu sefer Kars'ta konuğuz. Çok sevgili iki konuğum var. Zümran Ömür ve e, Hürriyet Koçulu. E, ikisi iki dost şu anda Kars'tan bağlandılar yayınımıza. E, bugün onlarla Boğatap'i, çevre ve yaşam derneği hakkında konuşacağız. Kadın olmak hakkında konuşacağız. Karslı olmak hakkında da konuşuruz belki. Evet ben de Karslıyım ama çok uzun yıllardır gitmedim Kars'a. Çok da özledim. E, ömrümün e, uzun bir zamanı Kars'a gidemedim diyebilirim. Üstelik e, sanırım Zümrün Hanım biraz sonra daha detaylı bahsedecek ama Zümrün Hanım'la bir de neredeyse köylerimiz de çok yakın. Ben de Selim Diyeyim. Siz de sevimlisiniz değil mi Zümran Hanım Evet yayınımıza hoş geldiniz Peki o zaman ben hı hı. sözü önce Zümran Hanım'a vereceğim Hürriyet Hanım sonra size vereceğim Bence izleyenlerimiz merak ediyor niye dinleyenlerimiz merak ediyor Neden sizinle bugün Kars'ta buluştuk Kars'a gittik bu dijital yayın aracılığıyla Zümran Hanım ne yapıyorsunuz siz niye bizim merakımızı cezbettiniz ve biz sizinle bu yayını gerçekleştiriyoruz biraz kendinizden ve Boğatepe Çevre ve e, Yaşam Derneği'nden bahseder misiniz? Benim ismim Zümran Ömür. Boğatepe Çevre ve Yaşam Derneği'nin başkanıyım. İlhan Koçur abimizle beraber sürdürüyoruz dernek başkanlığını. 45 kadın, 15 erkek üyemiz var şimdi dernekte. Aynı zamanda 3 oğlum var, bir torunum, bir tane de gelinim var. Ee, Kars'ın Boğatepe köyünde yaşıyoruz. Burada yaşamış olduğumuzda çok mutluyuz. Ee, ne yapıyoruz? Derneğimizi 2007 yılında kurduk, ama öncesinde bizim acı hikayelerimiz vardı. Köyümüzde bir trafik kazası oldu ve biz bir günde 23 kişiyi maalesef kaybettik. İnsanlar rahmetli olunca da köy büyük bir göç verdi. Üretim, hayvancılık, her şey bitmek üzereydi bizim köy için. Çünkü hanımlar ağıtlardan dolayı ne erkeklerine, kadınlar evden çıkmak istemiyordu. Ve 2007 yılında Atepe Çevre ve Yaşam Derneği'ni kurmaya karar verdik. Kadın erkek el ele verdik ve 45 kadın 15 erkek üyeyle dernek faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Harika ve çok etkileyici bir hikayesi var derneğin. Birazdan daha detaylı soracağım ben size zaten derneğin ne yaptığını ve aslında ne kadar önemli bir mirası geleceğe. E, taşıdığını ve taşıyacağını. E, bu noktada Hüriye Hanım size dönmek istiyorum. E, derneğin yaptıklarıyla sizin de çok e, e, önemli bir etkiniz var. Aynı zamanda az evvel sevgili Özümran Hanım bahsetti. İlhan Bey'den İlhan Koçulu Bey'in e, liderliğinde böyle bir inisiyatife başladığınızdan. Siz e, hem derneğin üyesisiniz hem de İlhan Bey'in e, yeğeni misiniz, kız kardeş misiniz? Yeğenisiniz. Yeğeni. Evet, yeğeni. buyurunuz. Sizi de dinlemek isteriz. İlhan Bey'de de kulaklarını çınlatalım buradan. Evet, merhabalar. Ben Hürriyet Koçulu. 69 Kars Boğatepe doğumluyum. Benim hayatım köyüme tekrar geri dönüşüyle ikinci baharımı yaşamaya başladım. tamamen spontana gelişti. bir sabah kalktım pijamalarımı çıkarmadan emekli olma kararı verdim. Dilekçemi verdim. Emek, oldum ve soluğu burada aldım. Emekli bankacıyım ben yani. Soluğu burada aldım. İlk ee, ilk etapta amacım dededen kalma evin tadilatını yapıp yaz ayları buraya gelmekti. Fakat buraya geldikten sonra buradaki e, Zümran Hanım da dediği gibi aktivistimiz Sayın İlhan Koçulu'nun başlatmış olduğu o kadar güzel bir sistem vardı ki e, ben bu sisteme hem bu sisteme hem buranın doğasına aşık oldum tabii ki. E, neler vardı? Bir kere e, sürdürülebilirlik ön plana alınmış çalıştı. ürettiğin yerde tüketmek vardı. artı doğada yaşayan, yetiştirdiğimiz hayvanların doğal beslenmesi, meralarda beslenmesi, doğal sütler, doğal peynirlerin yapılması, doğal etlerimiz. artı sürecin içerisinde yine kırsaldaki kadının ekonomiye katkısı, kırsaldaki kadının sosyalleşmesi, evdeki söz hakkının ön plana alınması, yine Boğatepe yi köyünün tarihi bir süreci destinasyon noktasına gelmiş olması e, Gastro turizminin ön plana alınmış olması, işte bütün bunlar beni cezbekti e, ve 8 yıldır da e, doğduğum topraklarda ata topraklarındayım Çok mutluyum. Ne kadar güzel, ne kadar şanslısınız çünkü biliyorsunuz artık hepimizin amacı ee, acaba hele ki biz gurbette çok çok uzaklardan memleketten yaşayanların amacı acaba bir gün hayalimiz bu acaba bir gün topraklarımıza dönebilir miyiz ve o o, o özlediğimiz hayatı yaşayabilir miyiz şimdi sizinle bu yayını yaparken bu çekimi yaparken horoz sesleri geliyor arkadan sanki başka evet uzaydan yani başka bir gezegenden bağlanmışsınız gibi geliyor bana. Çünkü biz bunları tabii ki büyük kentlerde, metropollerde unuttuk. bu anlamda yaptığınız şeyin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Zümrün Hanım az önce dediniz ki biz bir trafik kazası, talihsiz bir trafik kazası geçirdik geçirdik köyümüzdeki aileler, insanlar. Zannedersem 20 küsür kişi Vefat etti değil mi e, o sırada? Evet. E, ve insanlar için bu da göç etmek için bir başka motivasyon oldu. E, anladığım kadarıyla 5-6 hane tamamen kapandı. E, köy duygusal olarak da yaralandı. Ve o noktada sevgili İlhan Bey'in de e, yarattığı bir inisiyatifle siz e, bir iki üretim konusuna sahip çıkmaya karar verdiniz. Ve bize o üretimden bahsedebilir misiniz? Neler yaptınız o yıllarda Boğatepe'de e, derneği kurarken neler yaptınız? Buyurun bir sizden dinlemek isterim. Biz derneği kurduğumuzda doğamızın farkındaydık çünkü doğamız çok güzeldi atalardan beri kimyasal gübre girmemişti hiçbir zaman ee, ve 650 tür bitki çeşitliliğimizi olduğunu öğrendik öğrenince yurt dışından uzman hekimler getirdik getirterek burada tıbbi bitki var mı atalardan kalan bitkilerin yanında neyi kullanabiliriz atalardan kalan kültürü o aldığımız eğitimlerle birleştirerek günümüze kadar da taşımaya karar verdik. 650 tür bitkiden 35 tür tıbbi bitki öğrendik. Krem yapımını, yağ çıkarmayı, hangi hastalığı hangisinin şifa olduğunu öğrendik. Ama hastalıklara yakalandığımızda değil, koruyucu amaçlı kullanmamız gerektiğini öğrendik. Biz tabii ki uzman değiliz. Sadece kendi sağlığımızda kullanıyoruz şimdi. Bunları yaparken hanımlar işte gelin çoğusa eğitimlere katıldığında soru sormamaya başladı. Daha çekimser kaldı. Ne yapalım? Biz bu eğitimlere daha doğru düzgün katılalım dedik ve iletişim kursu aldık. Sağlık kursu aldık. Sonra beslenme kursu aldık. Beslenme kurslarında doymakla beslenmenin arasındaki farkı gördük. Biz burada yapmış olduğumuz ürünler bizi beslediğini, doyurmadığını gördük. Çünkü beslenmek daha önemli olduğunu e, bunları görünce daha çok gayretlendik. ve 2010 yılında müzeyi kurmaya karar verdik. Peynir Müzesi'ni. Çünkü şeyden dolayı, göçten dolayı mandıralarımız kapanmıştı. Mandıralar açılmaya başladı. Şimdi dokuz tane mandıramız var köyümüzde. Üretim devam ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi üretmeyen toplum yok olmaya mahkumdur der atamız. Ve biz o mahkumiyeti yaşamamak için köyümüzde üretimi devam ettiriyoruz. Kaşar, kravyer vesaire peynirleri ürettiğimiz dönemlerde araştırma, araştırmalarımızın sonucunda 32 tür peynirimiz olduğu ve bazılarının kaybolmaya yüz tuttuğunu öğrendik. Tarihi binamızı David Moser tarafından kurulan bina 1880'li yıllardan sonra David Moser bu Kars'a gelir. 1901 yılında Dıhoburlar, Ruslar ve Malakanlarla birlikte şimdi kurmuş olduğumuz müzeyi yapar. Ve o müzeyle birlikte de e, gravyer başlatır. Bizim atalarımız da 1920 yılında Gürcistan'la göç eder. Onlar da orada çarın getirmiş olduğu ustalardan gravyer öğrenmişlermiş. Ve bu köyde ilk, Türkiye'de ilk gravyer yapılan köy bizim köyümüz. E, bu binayı da müze haline getirdik. Müze haline getirdikten sonra köyümüze artık bir, birkaç insan gelmeye başlamıştı. Bir gün Fransa'dan gelen Temati diye bir dernekle kardeş dernek olduk. Çünkü onlar bize geldiler. İşte siz çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ondan sonra ekoturizme döndük. Bir yıl Fransızca kurs gördük, dil öğrendik ama hala kurslarımız devam ediyor. Halen öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü iletişim kurmak istiyoruz. Bir dil bir insan diyoruz. Şimdi Fransızca kursumuz devam ediyor ve bu süreç içerisinde birçok eğitimde gittik yani biz. Yani siz Fransızca konuşuyorsunuz. Ben duydum sizi çeşitli programlarda. Bu çok etkileyici bir şey gerçekten. Şu anda yayınımızın esas hedef kitlesi tabii ki dünyanın dört bir tarafından izleniyoruz ama esasen Ankara Kitaplığı Kanada'da. Ee, ve Kanada'nın bazı yani bir eyaletinde e, Fransızca aslında e, birinci dil. Dolayısıyla e, Avrupa'ya ya da işte Kanada'ya e, Orta Amerika'ya göçen pek çok insanın çok zor e, öğrenmekte çok zorlandığı bir dil bu. E, sizi tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Çok e, çok heyecan verici. Ben çok isterdim. Beş yıldır Kanada'da yaşıyorum ama tek kelime Fransızca öğrenemedim. E, çok heyecan verici gerçekten. Nasıl oldu yani? Nasıl bu kadar zor bir dile heveslendiniz ve devam ettiriyorsunuz hala? Fransızca çok zarif bir dil. Kadın dili diye <gülüyor> düşündük. <gülüyor> Harika. Bir dil bir insan dedik ve inşallah belki ileride İngilizce de öğreneceğiz bilmiyoruz ama şimdilik Fransızcayla devam ediyoruz. Bayağı da güzel gidiyor. Gönüllü hocalarımız var. Harika. İnşallah bu korona dünyadan gider yüz yüze eğitimlerimiz de devam eder. Harika. Peki burada 32 tür peynirden bahsettiniz. Ben Hürriyet Hanım size dönmek istiyorum. Aslında sizin ailenin dört kuşak peynirci olduğunu ben öğrendim. Doğru mu? Doğru. Bu doğru. acayip bir şey yani çünkü Türkiye'de mesela bugün ürün şartlarında bir şirket kurulduğu zaman maksimum yani ortalama 13,5 yıl hayatta kalıyor. Dört kuşak demek neredeyse Cumhuriyet tarihi gibi bir şey yani işte yani 80 100 yani. yıl neredeyse. Ee, nasıl oldu ve nasıl siz tekrar peynirciliğe döndünüz ve bu 32 tür peyniri yeni nesillere aktarmak ve bunu sürdürülebilirliği bu baya büyük ve zor bir iş. Ee, nasıl oldu o kısmını biraz o peynircilik kökeninizi anlatır mısınız ve peynir niye önemli bunu anlatır mısınız de peynircil kökeninden önce başlayayım. Ailem ilk etapta Tiflis Borçalı bölgesinde yaşıyor. Orada da yine hayvancılık, sütçülük ve peynircilikle uğraşıyorlar. Yine 1800 yılların başında Almanya'nın doğusundan gelip Tiflis Borçalı bölgesine yerleşen bir Alman kolonisi var. Bu kolonin içerisinde ön plana çıkan Kaiser ailesi var. Kaiser ailesinin küçük oğlu peynirci ustası aynı zamanda Gravyer peynir ustası. Koçulu ve Kaiser ailesinin yolları kesişiyor. Aynı zamanda David Moser'le de bir iş ortaklığı var Kaiser'in Alexander Kaiser'in Alexander Kaiser'in de üç tane kızı var Koçulu'nun da üç tane delikanlısı var. Bu arada Kaiser'le Koçulu aile ortaklığı meydana geliyor. Zaten bir iş ortaklığı söz konusu derken işte yaklaşık 150 yıl önce bu Gravier peyniri ailemize giriyor. Zaten peynircilik ve hayvancılıkla uğraşan bir aile Gravier peynirinde ailemize girmesiyle birlikte nesilden nesiline aktarılı. En son işte mübadele yıllarında Wattebe'ye göçleriyle birlikte Koçulu ailesinin burada mandralar kuruluyor, yerleşiyor. Özellikle asıl konumuz bizim gravyer, onun yanı sıra kaşar peyniri ve diğer peynirlerin üretimi de mandralarımızda devam ediyor İlhan Bey ile birlikte şu anda en son kuşağımız peynirci ustası kuşağımız Çağdaş Koçulu. İnşallah biz daha sonraki genç nesillerimize de devam ettireceğiz bunu. Harika. Bu çok etkileyici gerçekten. Ben e, bu dönemlerde e, Türkiye'de artan bir genç işsizliğiyle karşı karşıyayız. Milyonlarca evet. üniversite mezunu gencimiz var ve ilk defa Cumhuriyet tarihinde 1.1 milyon üniversite mezunu genç işsiz, iş bulamıyor. Evet. Halbuki biz evet. bir tarım toplumuyuz. Halbuki biz gerçekten evet. e, topraklarımıza geri dönüp bu gençlerle harika işler yapabiliriz orada. Ekolojiyi anlayıp çok doğru yerlere doğru yerlerde istihdam sağlayıp daha da zenginleştirebiliriz hem coğrafyalarımızı hem gençlerimizi ama hala oradaki farkındalığımız düşük. Ben sizinle ilgili araştırmalar yaparken çeşitli yayınları izlerken şöyle bir şeyle karşılaştım ve bir gençlik araştırmacısı olarak bundan çok etkilendim. Sizler gençler için Köyde çeşitli etkinlikler de yapıyorsunuz. Bir yandan Rümen Hanım biraz bunlardan bahseder misiniz? Yani pandemi öncesi tabii bunları çok rahatlıkla yapabiliyordunuz. Umarım pandemi sonrası da bunlar aynı şekilde devam eder. Ama ne yapıyorsunuz gençler için köyde, gençler ve çocuklar için? Şimdi bir kültür paylaşımı oluyor öncelikle. Köydeki gençlerimiz Allah'a şükür mandralarımızdan dolayı herkesin inşallahı var. Gelen misafirlerimizde hem isteyene peynir eğitimi veriyoruz. Peynir nasıl olur? Çoğu çocuk yani sanki marketin rafı doğurmuş gibi peyniri. Ama bizim o peynirlerin içerisinde çok gerçekten emeğimiz var. Bu eğitimleri veriyoruz. Yani peynir nasıl yapılır, sofraya nasıl gelir, probiyotik bakterilerinden bahsediyoruz. Eğer ki çocuklarımız tıbbi bitkiler konusunda bir şeyler istiyorsa beraber tıbbi bitki topluyoruz. Çadır kampları hazırlıyoruz. Yürüyüş parkurlarımız var. Ailelerin yanında ekoturizm yaptığımız için ailelerin yanında kalıyor. Özellikle o yaş grubunu o evdeki yaş grubuna göre ayarlıyoruz ki evde onun yaşlı olsun ve o eğitimleri beraber alsınlar diye. Böyle de çalışmalarımız var geleceğe dair. Çünkü toprakla uğraşıyoruz. E, Aşk Veysel'in dediği gibi Yüzün yırttın tırnağına eline ama yine karşıladın beni gülüne. Harika. Toprak insanı gül ile karşılıyor. Onun için toprağın verimi çok farklı. Toprakla uğraşmak, üretim yapmak çok çok yani üretme çok ihtiyacımız var. Türkiye olarak üretme çok ihtiyacımız var. Çok doğru. Ne yazık ki malumunuz biz artık bakliyatı, mercimeği bile kendi coğrafyamızda ürettiğimiz Mercimeği bakliyatı bile neredeyse Kuzey Amerika'dan Kanada'dan ithal eder olduk. Bu son derece üzücü. Ama yeni kuşaklara da bunları anlatmak gerçekten söylediğiniz gibi çok değerli. Mesela benim Kanada'da yaşayan 14 yaşında bir oğlum var. Ben mesela oğlum Ali'ye size aynen. göndersem, Amin, hepimizinkini. Ben mesela pandemi geçti hayaliyle gönderdin mesela karşı onu, siz onu bir ailenin yanına yerleştiriyorsunuz köyde ve bunları deneyimlemesini sağlıyorsunuz öyle mi? Evet, evet, harika. Evet. Çocuklar on ondan aldığı bilgiler oluyor, şehre dair güzel şeyler öğreniyor. Evet. O da köydeki yaşamın ne kadar güzel olduğunu, doğayla e, toprağın birleşmesiyle ne kadar sağlıklı bir yaşamın olduğunu, çalışmanın ne kadar güzel olduğunu da biz şehirdeki çocuklara anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü sabahleyin çocuklar şehirdeki çocuklar telefonla uyanıyor, bilgisayarla da gözünü kapatıyor maalesef. Bizim çocuklarımız da sabahleyin hayvan yemlemekle ve akşam o bitkilerin kokusuyla uyuyor ve daha sağlıklı oluyor. Harika. Peki pandemiden nasıl etkilendiniz? E, Hürriyet Hanım bunu size sorayım. Yani pandemi çünkü bir e, şu anda Türkiye haritasını görüyorsunuzdur zannedersem. E, ben geçici bir süre İstanbuldayım. Bu yayını İstanbul'dan yapıyorum. E, bugün sabah e, normal tehlike düzeyinin 10 katına çıktı İstanbul e, yayınlanan tehlike haritalarına göre. Yani artık çok tehlikelinin 10 katı üzerine çıktı. E, Karşıda ve sizin köyde durum nasıl? Bizim köyde çok şükür henüz bir vaka görünmedi. Bir kere temiz hava, temiz toprak ve temiz gıda var burada zaten. Şöyle etkilendik, biz bir kere çok sosyal bir köyüz. Dediğim gibi destinasyon noktası olan bir köyüz. Ne yazık ki misafirlerimizi ağırlayamıyoruz. Bu bizi çok üzüyor. E, ee, ama bu arada boş durmadık tabii ki. Zülman Hanım bahsettiği gibi Fransızca öğretmen, Öğretmenler Derneği'nin gönül gönüllü olarak vermiş olduğu Fransızca dersleri başlatıldı. Ee, yine gönüllü olarak bir nefes eğitimimiz Tuğçe Hoca'dan nefes, doğru nefes dersleri almaya başladık. Hala hazırda bizim ne yazık ki pandeminin balta vurdu yani Covid-19'un balta vurduğu, hala hazırda devam eden 2020 yılında başlayan bir peynir rotası projemiz var. Ben birazcık bu peynir rotası projesinden bahsetmek istiyorum. Lütfen, size. lütfen. E, bu 2020 yılında UNDP'nin finansmanı sağlayacağı Efes Anadolu Gelecek Turizm'de, yani Turizm Bakanlığı'nın da dahil olduğu, başlattığı 220 projenin katıldığı bir proje yarışmasıydı. Atatürk Üniversitesi'nden Sayın Zuhal Aksakal Bayraktar yazdı projeyi. Biz Boğatepe Çevre ve Yaşam Derneği olarak ortak olarak yarışmaya katıldık ve ilk üçe seçildik. Neler olacak peynir rotası projemizde? Kars peynirlerini dünyaya tanıtmak burada amacımız bir haritalandırma çıkardık. Burada beş tane destinasyon noktası belirledik. İşte İstanbul Sarıkamış'tan gelen misafirlerimiz o noktadan girecek. Artvin'den gelen misafirlerimiz için, Çıldır'dan gelen misafirlerimiz için beş ayrı geniş bir destinasyon noktası belirledik ve bunu haritalandırdık. Yani Kars'tan uçaktan inen, Kars'a gelip de uçaktan inen misafirlerimiz ellerine o broşürü aldığında o harita üzerinde bu destinasyon noktalarımızı görecekler, gidip orada güzel peynirlerimizi tadacaklar. Aynı zamanda bu destinasyon noktasında dedik ki bu böyle olmaz sadece mandıralarımız, peynirlerimiz değil. Burada bizim kadınlarımız da var. Bu kadınlarımızın da istihdamıya sokmak zorundayız. Kırsal kalkınmayı hedeflemek, kalkındırmak zorundayız dedik. Dedik ki haritamızın üzerine Ayşe teyzenin bir tandırda pişirdiği kazı da koyduk. Fatma teyzenin ketesini koyduk. Ee, Emine ablanın helvasını koyduk. Ondan sonra işte ilk teyzenin pişisini koyduk. O harita üzerinde gelen misafirimiz onu görecek ve o teyzelerimizin gidip kapısını çalıp bunları kendisine ikram etmesini de isteyecek. Böyle güzel bir projemiz var. Pandemi dolayısıyla eğitimlerimizi de online aldık. Önümüzdeki haftalarda online eğitimlerimiz başlayacak. Yine üniversite hocalarımızın verdiği 45'er dakikalık işte gastroturizmde neler yapılır, kırsalda neler yapılabilir. Ee, gelecekte turizm nereye gidecek gibi eğitimlerimizi bütün Kars'taki kadınlarımıza verme hedefindeyiz. Buradan bunu da duyurmak istiyorum. Eğer adresimizi, eğitim adreslerimizi paylaşmak isterlerse isterseniz bütün kadınlarımız bu konuda şimdi henüz eğitim adresimiz belli değil, çalışma aşamasındayız. Çünkü üniversite hocalarımız da kendi ders programlarını ayarlamaya çalışıyorlar aynı zamanda. Bütün kadınlarımız bu eğitimlere davetlidir. Harika, harika. Ee, ben yani öyle e, yani şaşırmak da istemiyorum. Niye şaşırayım ki? Ben Karslıyım. Kars kadınlarının neler yapabildiğini hep söylerim, hep bilirim. Yani şimdi e, erkek izleyici, Karslı erkek izleyiciler, dinleyiciler ne olur bana gücenmesin ama biz, biz Kars kadınları biraz daha değişiyizdir. Yani bunu kabul etmek lazım. Biraz daha... Bir, bir liderlik huyumuz, böyle bir, bir tuttuğunu koparma hallerimiz vardır. Bunun için de e, o kadar heyecan duyuyorum ki siz bunları anlatırken. Yani e, ekoturizm yapıyorsunuz, işte e, turizmin, tarımın, organik tarımın, e, geleceğiyle ilgili hatta tıbbi hatta, bitkilerin e, yayılımıyla ilgili bir dolu çalışmalar yapıyorsunuz. Bunlar yetmiyor. Nefes terapisi yapıyorsunuz. E, Gördüm fotoğraflarınızı, yoga eğitimleri yapıyorsunuz köyde. Yani inanılmaz inanılmaz şeyler yapıyorsunuz. Çünkü bütün bunların aslında arkasında çok temel bir motivasyon var. Kadının ayakta durması, kadının para kazanması. Zümen Hanım ne demek kadının para kazanması? Kadın para kazanınca ne oluyor? Çünkü zaten köydeki kadın çalışıyor. Zaten çalışıyor. Kuşaklardır çalışıyor. Ama bir de bu kadın para kazandığında ne oluyor Zümen Hanım? Biraz sizden dinleyelim mi bunu? Biz bu çalışmalara başlarken kendimize de bir hedef koyduk. Dedik ki kadın eşinin arkasında, önünde değil, yanında yer alsın. Ve biz kadın erkek omuz omuza çalışıyoruz gerçekten köyümüzde. Kimin üzerine hangi görev düşüyorsa çünkü üretim alanı olduğumuz için. Ekoturizmle birlikte yöresel kahvaltı, yöresel yemekler hazırlamaya başladık ki kadınlar kendi parasını kazansın. Çünkü kırsaldaki kadının çoğusu çocuğuna bir lira bir harçlık veremiyor. Böylece para kazandığında hem aile ekonomisine destek oluyor hem de çocuğunun özgüvenli büyümesine neden oluyor. Böylelikle de hem ekoturizm, hem tıbbi bitkiler, hem peynircilik konusunda çok iyi yerlere gidiyoruz. Çünkü üretim yaptıkça çocuğun üretimin farkında oluyor. Bu, bu da köyümüz için ve çevre köyler için çok önemli oluyor. Sen sadece kendi köyümüzle kalmadık. Çünkü biz kadınlarımızın, kadın deyince tüm dünya akla gelir. Biz de kendi çapımızda, kendi çevremizde faydalı olalım dedik. Ve ee, 7 yedi proje köyle bu kadınlarımızı da sürece dahil ediyoruz. Harika. Yani kadınları istihdam hayatına sokuyorsunuz. Doğal olarak sen kadının hayatını iyileştirirsen ee, dünya iyileşiyor, onun evladı iyileşiyor değil mi? Yani e, mutlu kız çocukları ve e, farkındalığı yüksek erkek çocukları büyütüyor o kadınlar. O yüzden ben yaptığınızın bir kere bütün bu konuşmalarımızın ana fikri olan sürdürülebilirlik anlamında gerçekten çok e, kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, boşuna değil ki e, zannedersem birkaç yıl önce de size e, Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanlığı bir e, yılın girişimcisi ödülü de verdi. E, bence bu ödül kalbimizde yani e, her kadın girişimcidir bence. Evinde üreten e, her kadın kadın girişimcidir ama bunu alıp e, kuşaktan kuşağa taşıdığınız için ben size ne kadar teşekkür etsem az. E, şunu sormak istiyorum ayrıca son olarak. Şimdi sizin e, tabii ki pandemiyle beraber az evvel Hürriyet Hanım da vurguladı, pandemiyle beraber elbette bütün dünyada olduğu gibi sizde de erişim daha kısıtlandı. E, en azından burada e, ekoturizm anlamında e, sizin çalışmalarınızı daha e, iyileştirebilecek bir takım gelirleriniz azalıyor vesaire gibi gibi. Ee, ben pandemi tabii ki bitecek, ee, pandemi bitecek, mandemi gelecek, belki başka krizlerimiz olacak ileride bu kadar kötü davrandığımız için doğaya, doğada bize böyle karşılığını belki vermeye devam edecek ama bu süreçte e, pandeminin daha devam edeceğini düşündüğümüz e, öngörülen en azından önümüzdeki bir yılda şu anda sizi dinleyenler, izleyenler, bizi dinleyenler, e, dünyanın dört bir tarafından bizi dinleyenler size nasıl destek olabilirler? E, önce biz kadınlar. Türkiye'den Türkiye'de uzakta gurbetteki kadınlar, Türkiye'deki kadınlar ve Türkiye'deki kadınlar ve erkekler ve dünyanın dört bir tarafındaki kadınlar ve erkekler. Size nasıl destek olabiliriz? Ne yapabiliriz sizin için? Bizim gönlümüzde yatan sadece şu. Hiçbir zaman üretmekten vazgeçmedik. Onlar da üreterek bize destek olsunlar. Köyümüzün farkında olsunlar. Bu köy niye var? Niye yok oluştan tekrar var edildi? Şey gitti. Onların ürettiğini duydukça biz daha çok gönülleneceğimize eminiz. Ama pandemi döneminde e, inşallah biz e, yine üretimimiz devam ediyor. Şöyle peynir olduğu için, hayvancılık olduğu için burası. Sütü sağdıkça peynirin doluyor. Biz hiç vazgeçmedik. Bu hastalıkla mücadele etmesini bilmemiz gerekiyor artık. Ne hmm. kadar e, motivasyonumuzu yüksek tutarsak, ne kadar güzel düşünürsek o kadar güzel yerlere gideceğini düşünüyoruz. Bize tek destekler olacakları şey hayatta kalsınlar ve üretme devam etsinler diyoruz. İnşallah, inşallah. Hürriyet Hanım ne diyorsunuz? Size nasıl destek olabilir bizi dinleyen, izleyenler? Evet, üretim, çalışmak, pozitif olmak, pozitif enerji olmak, bizlere de pozitif enerjilerini göndermek. İnşallah pandemi sonrasında da ekoterizme, destinasyon noktasına sizleri güzel güzel ağırlamayı bekliyoruz bize ancak böyle destek olabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşarak destek olabilirsiniz. Evet bu da çok önemli değil mi? Çünkü dayanışma her şeydir. Evet. Bu dayanışmanın hepimiz birer tuğlasıyız, birer parçasıyız ve sesimizi ne kadar çok duyurabilirsek. Çünkü sizler çok şanslı kadınlarsınız. Kendi sesini bulmuş kadınlarsınız. Şanslı kadın metropolde en iyi üniversitelerde okumuş ve en iyi kariyer basamaklarını tırmanmış Kadın değil sadece şanslı kadın çok parası olan şanslı kadın dünyanın en güzel kadın değil şanslı kadın kendi sesini bulmuş kadın bunun için yani sizleri rol model olarak buraya misafir etmiş olmaktan dolayı çok mutluyum ve bu dayanışmayı elden ele geçirerek bu karanfili elden ele geçirerek inşallah bu dayanışma ağını büyütürüz daha güzel bir Türkiye daha güzel bir dünya için ben kendi adıma söz veriyorum zaten kendime verdiğimde bir söz vardı. E, i̇nşallah sevgili babamla beraber Selim'in Yalısçam'ın Yalısçam Köyü'nde büyümüş sevgili babamla beraber e, inşallah oğlumla da beraber mutlaka ziyaret edeceğim köyümü. Ayrıca size de geleceğim ve o güzel peynirlerinizden yiyip o güzel evlerde misafir olmayı da çok istiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum bu yayına teşekkür katıldığınız ederim. için. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın lütfen. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla Sizde. kalın, güzel kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. kalın. Hoşça kalın. Orva. <laughs> <laughs>